Genel Başkanı Özgür Özel'in Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitinginde hem Eskişehir özelinde hem de ülke genelinde yaptığı açıklamalarını dün ekranlarınıza getirmiştik. Tabii Özel'in gündemi sadece siyasi gündemle sınırlı değildi. Eskişehirspor'la ilgili de konuştu. CHP İl Başkanı Talat Yalaz, Genel Başkan Özel'e isminin ve babasının isminin yazılı olduğu birer forma hediye etti. Eskişehirspor'un babasından miras olduğunu belirten Genel Başkan Özel, kendisinin de Eskişehirsporlu olduğunu söyledi. Ben babadan emanet Eskişehirsporluyum dedi. Tabii o esnada alanı dolduran binlerce vatandaştan Eskişehirspor sloganları yükselirken Genel Başkan Özel de Eskişehirspor atkısını gururla boynunda taşıdı.
Şu sılanın
Millet iradesine sahip çıkıyor Eskişehir mitingi, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in katılımlarıyla gerçekleştirildi. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen mitingde Özel, binlerce Eskişehirli'ye hitap etti. CHP İl Başkanı Talat Yalaz, Genel Başkan Özgür Özel'e kendi isminin ve babasının isminin yazılı olduğu Eskişehirspor forması hediye etti. Eskişehirspor'un babasından miras kaldığını belirten Özel, ben de Eskişehirsporluyum, babadan emanet Eskişehirsporluyum dedi. Eskişehirspor sevgisini babasına atıfta bulunarak dile getiren Özel şu ifadelerde bulundu.
Babam Talat Özel, emekli öğretmen, 1943 doğumlu, ilk görev yeri Eskişehir. Benim babam hiç büyük takım tutmaz. Babama diyordum ki sen hangi takımı tutuyorsun? Eskişehirsporluyum. Baba üç büyüklerden biri Eskişehir. Eskişehir'den büyük bir takım yok oğlum, ben Eskişehirsporluyum diyordu. Burada babamın bir adaşı var. Gel. Göster göster. Bu babacığım, babam beni izliyordur. Bu yakışıklı il başkanının adı yeniden seçildi, hayırlısı olsun. Talat, senin adaşın. Sana Eskişehirspor'un formasını yaptırmış Talat Özel diye. Bana da gel sen göster. Bir tane de Özgür Özel diye var. Arkadaş, ben de Eskişehirsporluyum. Babadan emanet Eskişehirsporluyum.